Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Yine size bir yağmur ormanı bitkisi tanıtacağız. Fil kulağı bitkimiz Alocasia Polly isminde latincesi. Nerelerde anavatanı? Güney ve Orta Amerika yağmur ormanlarında yaşıyor. Türkiye'de de yaşıyor. Genellikle evlerimizdeki ofis ofislerimizi süsleyen bir bitki. Görüyorsunuz çok büyük güzel yeşil yaprakları var. Üçgen. Aynı fil kulağına benziyor zaten. Genel bilgiler içerisinde Asya mitolojisine göre de hayatta karşımıza çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeyi temsil ettiği de söyleniyor. Ben bunu alalı yaklaşık iki üç ay oluyor ama kışın başıydı. Özellikle Mart ve Nisan aylarında toprak ve saksı değişimini yapmamız gerektiği için bekledim. Ama tabii ki bu üretim saksısı olduğu için şu alt kısmını görebilirsiniz. Kökler dışarıdan çıkmaya başlamış ve artık yine görselliğimiz bozulmaya başladı. Uçları kurumaya ve kararmaya başladı. Daha fazla kaybım olmadan saksımı değiştirmeye karar verdim. Zaten şu anda Şubat ayında olmamıza rağmen İstanbul'da havalar gayet güzel. Kapalı balkonumda saksısını değiştireceğim ve daha fazla deformasyon olmadan büyümesini sağlamaya çalışacağım. Ve yapraklarının eve geldikten sonra da yeni minik minik şu yaprağını mesela burada çıkardı. Şu yaprağını da burada çıkardı ama yine saksısı küçük geldiği için gelişim gösteremedi. Şimdi biz onun toprağını değiştireceğiz ve saksısını değiştireceğiz. Çok daha güzel bir ortam sağlayacağız. Nasıl bir toprakta toprak istiyor peki e, fil kulağı çiçeğimiz? Humuslu, geçirgen, verimli olması gerekiyor. Ve ne, nasıl yerleri seviyordu? Nemli ve havadar yerleri sevdiği için ben toprağının içerisine şu şekilde göstereyim elimle. Bakın şu şekilde ponza taşları var içerisinde. Çakıl taşları var. Yine kaktüs toprağı da koydum bir miktar. Ve en önemlisi de perlit koydum. Şu görünen işte kahverengi beyaza benzerler de perlit. Perlit de suyu tutucu tutacak ve daha nemli bir ortam sağlayacak. Toprağını özellikle söyledik. Nisan ve Mart aylarındaki yılda bir saksını bir büyük saksıya alabilirsiniz. Şu şekilde benim saksım. Neyi seviyor? Havadar ortamları seviyor. Hem toprağı havadar olacak hem de bulunduğu ortam havadar olacak. Bol ışık alması çok önemli. Çünkü güzel güzel yemyeşil büyük yaprakları var. Fotosentez yapabilmesi için bol ışığa ihtiyacı var. Eğer uygun ışık ortamına koymazsanız, direkt güneş ışığına koyarsanız yaprak uçları kararacak ve daha sonrasında da işte görsel olarak sizi rahatsız edecek. Bulunduğu ortama ayak uydurmaya çalışıyor çiçekler. Kendini savunma mekanizması geliştirerek yavaş yavaş mesela yapraklarını dökecek ki yine hayatta kalabilmek için mücadele vermek istiyor. Siz direkt güneşe koyarsanız daha az nem kaybedebilmek için yine tek tek yapraklarını sarartarak dökmek isteyecektir.
O yüzden uygun ortam çok önemli. Başka ne tür problemler görülebiliyor? Bitlenme görebilirsiniz. Yani büyük yaprakları var. Bit, bit olayını çok güzel bir şekilde silebilirsiniz. Yine büyük yaprakları var, neme ihtiyacı var demiştik. Ne yapabilirsiniz? Duş altında yıkama yöntemiyle yaprakların porlarının açılmasını sağlayarak hava almasını da sağlayabilirsiniz. Daha güzel fotosentez yapacak, nem dengesini sağlayacak ve deforme olmayan güzel büyük yapraklara sahip olacaksınız. Bitlenmesini ne dedik? Sile, silerek gayet güzel bir şekilde temizleyebiliriz. Nem ağacı yağı çok güzel geliyor. Bitlerinizi nem ağacı yağıyla bitkinize zarar vermeden doğal bir şekilde temizleyebilirsiniz. Ya da Arap sabunu sirke karışımları var bu şekilde, ya da mücadelenizde yeterli mekanik mücadele veremiyorsanız yine uygun zirai bir ilaç ile de yine bitkinizin bitlerinden kurtulabilirsiniz. Onun dışında yaprak sararması var. Yaprak sararması da yine çok sulamaya bağlı gerçekleşebilir. Evet, nemi seviyor ama boğulmayı sevmiyor. Özellikle saksımızın alt deliklerinin olması gerekiyor. Alt deliklerinin tıkanmaması için altına böyle bir drenajın iyi sağlanacağı çakıl taşı koyabilirsiniz. Ben ponza taşı koydum. Hem toprağına koydum hem de alt kısmına ponza taşı koyarak e, havadar ve geçirgenliğini, drenajını bu şekilde sağlamaya çalıştım. Yaprakların eğer siz çok sularsanız kökler çürüyecek ve böylece yapraklara yeterince su gitmeyeceği için yapraklar zamanla turgorunu kaybedecek. Siz sürekli susuz kaldığını düşüneceksiniz ama aslında kökler çürüdüğü için gövde, yani gövdeden yapraklara suyu veremeyecek. İşte turgorunu kaybetmiş gördüğünüzde sulayacaksınız ve çiçeğiniz geri dönüşümsüz elveda edecek size. Evet, şimdi bakalım. E, yumrulu bir çiçek. Fil kulağı çiçeğimiz şurada yaparsak çok daha güzel bir. E, çoğaltımında yine saksı değişimlerinde şu anda mesela bunun yavrusu yok ama dikkatli bir şekilde rizozom içeren bir yaprağı dipte keserseniz çoğaltma, çoğaltmayı sağlayabilirsiniz. Yine kökten ayırma tekniğiyle yavruladıysa kökten ayırma tekniğiyle de çoğaltımını sağlayabilirsiniz. Bakın şu anda mesela köklerimiz toprağın dışına çıkmış. Özellikle bu şekilde artık saksının şeklini almış köklerimiz varsa bu kökleri de yine etrafına toprakla doldurmamız lazım ki hem besini daha rahat alabilsin hem de köklerimizdeki çürümeyi engelleyebilelim. Aa, bak yavru veriyor, çok güzel. Yumruları var bak. Evet, şuralarda görüyorsunuz yumrulu bir bitki demiştik ve şuralardan büyük ihtimal yine yaprak verecek. Ve bunlar da yaprak verdiğinde yine bir sonraki saksı değişimimizde çoğaltabileceğiz. Köklerine çok zarar vermeden, şu anda toprağımda bir hastalık, herhangi bir şey görmediğim için çok zarar vermeden toprağımın sadece üst kısmını aldım.
Ve yine yumrulara zarar vermemek, vermek istemiyorum. Çünkü oralardan yavrular verecek. Ve yeni toprağımıza koyuyorum. Hatta biraz fazla koymuşum toprağımı. Çok büyük saksıya geçirmiyoruz. En fazla bir büyük saksıya geçiriyorum. Daha sonra seneye ya da iki sene sonra saksı, yani yine gelişiminde durma gerçekleşirse seneye de yine toprak değişimini yapabilirsiniz. Yani bir yılda da gözlemlemeniz gerekiyor. Eğer çiçeğiniz yaprak vermeye devam ediyor, yaprakları gayet güzel, yeşil, uçlarında herhangi bir kararma yoksa tüm ihtiyaçlarınızı, ihtiyaçlarını giderdiğini düşünebilirsiniz. Eğer siz onu mutlu ederseniz o da zaten sizi mutlu etmeye devam edecek. Evet, saksı değişimimizi sağladık. Can suyumuzu da vermeyi unutmuyoruz ve hazırladığınız toprağın kaliteli olup olmadığını sulama esnasında görebilirsiniz. Eğer suladığınızda hemen aşağıya direne oluyorsa toprağınız gayet güzel, çiçeğiniz mutlu olacak demektir. Çünkü havadar, geçirgen bir toprak oluşturduğunuz anlamına geliyor. Ve unutmayın, saksı dibinde süzüldükten sonra su bırakmıyoruz. Köklerimizin çürümemesi için on dakika sonra tabağımızı boşaltıyoruz. Şimdi gelsin çiçeğimiz konuşmaya. Evet, ben fil kulağı çiçeğiyim. Nemli ortamları seviyorum, havadar ortamları seviyorum, bol ışığı seviyorum. Yapraklarıma su püskürtebilirsiniz. Toprağım lütfen kurumadan, nemli, tamamen kurumadan nemli olmasını sağlayın. Yine tabii ki beni de çürütmeyin, nemli ortamları seviyorum diye. Oksijeni bol olan havadar ortamlarda bulundurun ki rahat rahat ben de nefes alabileyim. Çok daha güzel bir şekilde koyu, yeşil ve büyük yapraklarım olabilsin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.